Bir telefon bağlantısı yapacağız şimdi sevgili izleyenler. A Spor yorumcusu Levent Tüzemen katılacak yayınımıza. Hoş geldiniz yayınımıza.
Yayınlar diliyorum.
Okan Buruk dönemi başlıyor gibi görünüyor. Galatasaray'da nasıl yorumlamak lazım?
Doğru. Geçen gün de seninle e, gerçi bağlantı kurarken zorlanmıştık ama o isimlerden bir tanesi Okan Buruk'tu. Eğer Galatasaray takımı sadece Türkiye'de oynayacaksa o zaman e, yani çok maliyetli e, hocaları getirmek doğru olmayabilirdi. Çünkü hem e, Marco Reus hem de Zerbi Galatasaray'ın önüne çok ciddi rakamlar koydular. Yani bu rakamlarla bugünkü mevcut yönetimin baş etmesi mümkün değil. Öncelikli hedefi Galatasaray'ın, Dursun Özbek yönetimin hedefi. Öncelikle Galatasaray'ın Haziran ayındaki acil ödemelerini yerine getirmek. Ödenmesi gereken bazı futbolcuların taksitleri var. E, bonservisi var Muhammed'in. Öncelikle bunlar. Ayrıca şunu kabul etmek istiyorum. Yani Fatih Terim'den sonra Hamza Hamzaoğlu'nu bir kenara ayırıyorum. İki teknik adam bakarsak Fatih Terim de geçen sene sezona başlamıştı. Bir Galatasaray'la aidiyet duygusu olan bir efsane hocaydı. E bugün Okan da Galatasaray'ın başarılarını yaşamış efsane oyunculardan bir tanesi. Ve mükemmel saydınız. E, şampiyonlukların hepsini ben izledim. Özellikle Galatasaray'da oynarken talihsiz bir ayak kırılması da yaşamıştı. Ama UEFA Kupası'nı, Süper Kupayı kaldırdı. Galatasaray'da büyük başarılara imza attı. Ve e, medyası taraftarı olmayan Başakşehir takımını da oynattığı güzel futbolun yanında şampiyon yaptı. Hatta Avrupa'daki birçok maçta da e, Başakşehir'in ortaya koyduğu futbolu da alkışlamamız gerektiğini düşünüyorum. Bence e, Okan Buruk e, doğru bir tercih. Çalışkan, hırslı, başarılı olmuş ve e, bu camianın bir çocuğu. Ayrıca bir aidiyet duygusu var Galatasaray'a karşı. E, ve ben şunu da çok değerli buluyorum sevgili Sinan. Ee, Okan Buruk altyapısından Galatasaray'a yetişmiş bir oyuncu. Yani Galatasaray'da yabancı hocalarda bunu çok fazla e, göremiyoruz ama yerli hocalarda görebiliriz. Galatasaray'ın altyapısında parlayan yıldız oyuncular ki birlikte oynadığı zannedersin Ayhan Akman da onun için değerli bir isim. Onun da iki tane oğlu var. Bunun gibi çok değerli oyuncular var. E, bu tür oyuncuları takıma kazandırmak için özel bir görevde üstlenecektir diye düşünüyorum. Bence Dursun Özbek ve yönetiminin bu süreç içerisinde e, Galatasaray'ı bilen, camiayı bilen, e, taraftarla da polemik yaşamamış Okan Buruk gibi bir ismi Galatasaray'ın başına getirmesini çok doğru buluyorum.
Tabii Okan Buruk, siz de anlattınız, Galatasaray'ın e, kültürünü çok yakından tanıyan biri, e, Galatasaray'ın altyapısından çıkmış biri. Aslında geçen sezonun ortalarından beri de Okan Buruk ismini Galatasaray Teknik Direktörü olarak duyuyoruz. E, tabii şimdi onunla beraber yeni bir dönem başlayacak. Ama Galatasaray'da bazı eksikler devam ediyor tabii, değil mi?
Ne eksiklerden söz edelim? Oyuncu eksiklerinden bahsediyoruz herhalde.
Tabii. Tabii tabii.
E tabii yani sonuçta e, Domenech Torrent'le yollar ayrıldıktan sonra e, Okan'la işbaşı yapacaklardır. Okan Buruk'la Galatasaray yönetimi. Ama bu süreç içerisinde ben e, Galatasaray e, sportif direktör konumundaki insanların oyuncuları görüşmelerini yaptığını biliyorum. Yani bunlarla ilgili ön anlaşmalar da yaptıklarını biliyorum. Hani medya içerisinde şunu istedi, şu gitti, bu gitti diye bir takım yorumlar yapılıyor. Her kulübün kendine göre bir oyuncu ihtiyacı vardır. Galatasaray'ın da bugün öncelikle e, alması gereken iki tane orta saha oyuncusu var göbeğe. Ki bu konuda da e, Dursun Özbek e, Başkan'ın çok iddialı olduğunu biliyorum. Yani Cenk Ergün'e de bu konuda talimat verdiğini biliyorum, beraber yaptıklarını. Ve Galatasaray'ın o eksik yönünü öncelikle tamamlamayı planladıklarını düşünüyorum. E şimdi burada Okan Buruk'un bir şeye karar vermesi gerekecek. Elinde Galatasaray'ın üç tane santrforu var. Biri Diagne gelecek. E, ayrıyeten e, Gomis var. Bir de Muhammed Mustafa var. Yani bunlardan mutlaka ki kendi bir rapor doğrultusunda e, bu oyuncularla ilgili bir karar alacaktır Galatasaray yönetimi. Ve Okan Buruk'un da e, bildiğim kadarıyla e, bir e, oyuncu e, portföyü var. Bu oyuncu portföyleri içinde ilişkilerin de çok yakından biliyorum. Özellikle de e, yani Galatasaray, şunu kabul edelim ki birçok menajerle de çok samimiyeti olduğunu biliyorum. Galatasaray'ın ekonomik yapısını da tanıdığından dolayı transfer edecek, özellikle be, sağ beki alınacak oyuncunun e, bence Okan'ın Okan Hoca'nın doğrultusu da halledeceğini düşünüyorum. Tabii ki burada kafalarda bir tek soru işareti şu var. E, bugün biliyorsun çok özel bir gün, Babalar Günü. E, hayatta olan herkesin Babalar Günü'nü kutluyorum. E, vefat edenlere de Allah rahmet eylesin diyorum. Benim de babam yirmi sekiz sene oldu.
Biz de sizinkini kutlayalım Levent abi. Ben yayının sonuna bırakmıştım, öyle kapatacaktım ama sizin de babalar gününüz ve tüm babaların babalar günü kutlu olsun tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim ama her zaman için şöyle söylüyorum. Allah insanın aile, ailelerini evlatlarıyla sınamasın diyorum. Tabii Okan'ın, Okan Hoca'nın da e, sağlığı hızla iyileşen oğlunun bir rahatsızlığı var biliyorsunuz. Paris'te yaşıyor kendisi.
E, dilerim bir an evvel o da sağlığına kavuşur. O da bir baba olarak iki mutluluğu bir arada yaşar. Yani hem oğluyla hem de Galatasaray hoca olmakla birlikte. E, dolayısıyla ben Okan Buruk'un Galatasaray'ı ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Bir insan hiçbir zaman için Türkiye'de bu kadar çok Galatasaray'ı isteyen bir teknik direktöre tanık olmadım son dönemlerde. Yani bir adam Galatasaray aşkıyla yatıp kalktı. Her, her yerde Galatasaray hoca olmak istediğini dile getirdi. Yani ben geleyim de değil, sezon başında bu takımı almak istedi. Yani bir işine son derece bağlı, çok çalışkan bir insan olduğunu biliyorum. Futbolcu döneminde de Galatasaray'ın atom karıncalarından bir tanesiydi. Orta saha üçlüsü Okan, Suat, Emre üçlüsünü hatırlamamız gerekir. Ki Okan çok kaliteli bir oyuncuydu. E, oyuna akıl koyan, yetenekleri üst düzeyde olan, teknik kapasitesi üst düzeyde olan bir oyuncuydu Sinem. E, yani bence hep istedi Galatasaray, hep istedi Galatasaray'ı. Allah gönlüne göre verdi diye düşünüyorum ben. Yani sonuçta e, Galatasaray kendi yetiştiği bir yuvası, onun heyecanını yaşaması, e, onun başarılı olması için çok daha fazla çalışmasını gerektirecektir. gerektirecektir. Ben inanıyorum ki Okan bu mesaisini Galatasaray fazlasıyla verecek. Galatasaray'ın e, başarısı için gerekli her türlü e, çalışmaları gösterecektir sevgili Sinan.
Aslında Okan Buruk'un bu görev için e, hazır olduğunu söylemek çok yanlış olmaz herhalde, değil mi? Çünkü Metin Öztürk, e, Dursun Özbek'le birleşmeden önce zaten Okan Buruk'la bir anlaşma sağlanmıştı ki Okan Buruk zaten hem Süper Lig'i çok yakından takip ediyordur hem geçen sezon Galatasaray'ı çok yakından takip ediyordur. Hani bunu bilmek için çok istihbarat toplamaya gerek yok. Sanki hazırlıklı gelecek gibi, değil mi?
E, tabii yani şimdi e, oyuncu olarak çıktığı bir yere hoca olarak dönüyor. Şöyle düşün. Florya'ya yıllarca yetişmişsin. Oranın her türlü havasını, suyunu biliyorsun. Koklamışsın orayı oyuncu olarak. Şimdi yuvana geri dönüyorsun. O senin bildiğin artık teknik adam olarak görüyorsun. O yolda futbolcu olarak yürüdüğün o yolda artık teknik adam olarak yürüyeceksin. Ve Galatasaray'ın başarıları için çalışacaksın. Bunu çok isteyen bir teknik direktördü. Zamanıydı ve o zamanın olduğunu da televizyonlarda e, bir kırılma anı programında izlemiştim galiba. O dönemde e, bunu çok talep etmişti Okan Buruk. Çok istedi. Hep bu teklifi bekledi. Yani Galatasaray'da görev yapmak e, hep rüyalarına giren bir şeydi. Uykularına giren bir e, olaydı. Bence Okan e, Buruk konusunda Galatasaray yönetimi daha doğru bir karar verdi. Çünkü yabancı teknik direktörlerde e, ya, maalesef oyuncularla iletişim kurma konusunda sıkıntı yaşıyorlar. İşte bunlardan bir tanesi Domenech Torrent.
E, geldi Galatasaray'da bu iletişimi kuramadı. Ama Okan Buruk öyle bir şey değil. Okan oyun, Okan Hoca, biz tabii ben Okan olarak tanıdığım için söylüyorum ama Okan Buruk şu bir gerçek var ki oyuncularla iletişim kurabilen, onlarla duygularını paylaşabilen birisi. Bir de oyuncular şunu çok net bilecekler. Karşılarında milli takımda oynamış, Galatasaray'da yedi şampiyonluk yaşamış, Galatasaray'ın Avrupa başarılarını imza atmış, UEFA Süper Kupa kazanmış bir hoca bulacaklar. Yani kariyerli bir hoca geliyor. Ligde de şampiyon olmuş, Türkiye Kupası kazanmış başka takımda bir hoca geliyor. Yani e, bu hocanın e, futbolcu baktığı zaman şöyle bakacak. Kiminle çalışıyoruz biz? Okan Buruk'la çalışıyoruz. C V'sine baktığı zaman o adamın başarıları var. Yani bu iletişimi kurmak oyuncu tarafından saygı görmesi daha kolaylaşacaktır diye düşünüyorum. Ben saygı duyulan, sevilen ve iş yerinde başarılı olabilecek bir Okan Buruk bekliyorum. Çünkü bu aşkı yaşıyor şu anda Galatasaray'da. Bir an evvel bugün deseniz ki gel akşam idmana çık, hemen çıkıp çalışmaya başlar. Bu kadar dolu dolu bir durumda. Yani bu enerjisini, bu sinerjisini kendi yetiştiği, büyüdüğü, tarlasına yetiştiği Galatasaray camiasına vermek istiyor. Eğer yap, tabii ki yabancı hocaların maliyetleri çok yüksek. E, o maliyetleri karşılayamazdınız. Ama bugün Okan Buruk'la bazı şeyleri sor, bu sorunları çözebilirsiniz. Fatih Terim'le geçmişte çözdüğünüz gibi doksan altı iki binde. Belki oyuncu ödemeleri olmamıştı o zaman. O da bunlardan bir tanesiydi. Okan da paralarını geç alan oyunculardan bir tanesiydi. Ama sorunları çok fazla ön plana çıkartmadılar. Yani e, kan kustular, kızılcık şerbeti içtim dediler. O zaman bu dönemleri yaşamış, yokluğu da varlığı da bilen bir insan Okan Buruk. Bu da Galatasaray için bir avantaj diye düşünüyorum. En azından futbolcularla yönetim arasında bir köprü olacağını, futbolcularla kendi arasında bir sevgi iklimi oluşturacağını çok net olarak söyleyebilirim.
Çok teşekkürler Levent Tüzemen değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.